Selahattin Demirtaş'tan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a çözüm süreci çıkışı. Eski HDP eş Genel Başkanı Selahattin Demirtaş, 4 Kasım 2016'dan beri tutuklu bulunduğu Edirne cezaevinden Medyascope muhabiri Ferit Aslan'ın sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan uzun bir aradan sonra geldiği Diyarbakır'da 5 yıldır adını dahi söylemedikleri çözüm sürecinden söz etti. Erdoğan, 2005'teki yerde olduğunu ve süreci kendilerinin bozmadığını, HDP'nin gizli ajandasının çözüm sürecini bozduğunu söyledi. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Takip edebildiğim kadarıyla Erdoğan'ın Diyarbakır ziyareti Diyarbakır halkının pek de umurunda olmadı. Pek çok Diyarbakırlı'nın Erdoğan'ın geldiğinden haberi bile olmadı. Sanırım Diyarbakırlıların gündemini yarım gün bile meşgul etmeden unutulup gitti. Zaten söyleyeceği ciddi bir şeyi yoktu ama gördüğüm kadarıyla sıfır heyecan yaratan bir gezi olmuş. Diyarbakırlıların Erdoğan'ın gezisinden çıkaracağı bir şey yok ama Erdoğan'ın Diyarbakır gezisinden çıkarması gereken çok ders var. Çıkarır mı? Pek sanmıyorum. Çözüm sürecini HDP'nin bitirmesi resmen ve fiilen imkansızdır. Çünkü çözüm sürecinin tarafları AKP ile PKK'dir. HDP sadece yardımcı olmuştur. Kolaylaştırıcı olmuştur. Süreci başlatan HDP değil ki bitirme gücü ve yetkisi HDP'de olsun. Dolmabahçe'deki açıklamayı doğru bulmuyorum veya çözüm sürecini buzdolabına kaldırdık diyen HDP midir? Elbette hayır. Bütün bunlar Erdoğan'ın sözleridir. HDP çözüm sürecini bozdu diyenler açıkça yalan söylüyor ve gerçeği çarpıtıyorlar. AKP çözüm sürecini bu kadar önemsiyor ve sahipleniyorsa yetki halen onlarda, güç onlarda. Buyursunlar yeni bir süreç başlatsınlar. Bir engelleyen mi var? Silahların susmasını, çatışmanın ve ölümlerin durmasını sağlayacak ciddi ve samimi her girişimi desteklemek, barış için katkı sunmak bizler açısından ahlaki ve ilkesel bir tutumdur. Yeter ki çatışma zemini ortadan kalksın. Sorunlarımızı demokratik zeminde konuşarak çözme fırsatı bulalım. Bir yandan çözüm sürecine sahip çıkmak, diğer yandan parti kapatma davası, tutuklamalar, baskılar ve İmralı'daki tecridi sürdürmek AKP açısından çelişkidir. Ama ne yazık ki her şey seçime endeksli yürütülüyor. Barış konusunda bile küçük siyasi hesaplar, ince oy hesapları yapılıyor. AKP'nin çözüm sürecini bitirmesinin nedeni de HDP falan değildi. AKP'nin çözüm sürecini bitirmesinin nedeni de HDP falan değildi. Anketlerde oy kaybetmeleriydi. Ancak Kürtler de Türkler de hiç merak etmesinler. HDP bu topraklara kalıcı barışı, eşitliği, kardeşliği getirme gücüne ve iradesine sahiptir. Yeter ki toplum olarak el ele verelim ve düşmanlaştırma, kutuplaştırma siyasetine teslim olmayalım. Şu unutulmasın ki HDP ve demokratik siyaset şiddetin panzehiridir ve çözümün önemli bir aktörüdür. Türkiye toplumu HDP'yi şeytanlaştıran söylem ve politikalara prim vermemeli, inanmamalıdırlar. HDP bir Türkiye partisidir. Türkiye'de hepimizindir. Cumhuriyete sahip çıkmak, onun eksiklerini ve yanlışlarını gidererek, hatalarıyla yüzleşerek yeni yüzyıla taşımak ve Cumhuriyeti demokrasiyle buluşturmak hepimizin ortak çıkış yoludur.
Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni Kürdün de Türk'ün de 85 milyonun da ortak devleti yapmak zorundayız. Umarım önümüzdeki seçim demokrasiye kapıyı aralar ve hep birlikte barış içinde, huzur içinde yaşamayı başarırız. Bizim derdimiz üzüm yemektir. Türkiye toplumuna kazandırmaktır. Yani hep birlikte kazanmaktır. Kavga ederek, hakaret ederek, tutuklayarak, dışlayarak hiçbir sorun çözülmez. Tek yol diyalogtur. Bizler de ilkelerimiz doğrultusunda herkesle diyalog kapısını her zaman açık tutmaya devam edeceğiz. Bağımsız yayınlarımızın devamı için Dürüst Bakış kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve yorumlamayı unutmayalım.